Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size karbonhidratları nereden yiyebileceksiniz onu gösteriyorum. Ben buradan da başlıyorum. Üzüm, meyvelerden üzümün içinde çok karbonhidrat vardır. Burada kırmızı üzüm var, yeşil üzüm var, bu gibi şeyler mesela. Sonra evet, buraya gelirsek mesela burada yine meyve ama kurutulmuş mesela elma cipsi. Bunun içine bakarsak mesela 100 gramda 81 gram karbonhidrat vardır. Ama burada bazıları şekerli oluyor, bazıları şekersiz. Bunu olursa eğer o zaman şekersiz almaya bakın. Tabii ki çoğunun içinde şeker katkısı oluyor. O iyi olmaz. Görüyorsunuz burada kurumuş mesela kurutulmuş muz var. Bu gibi şeyleri yiyebilirsiniz. Yani herhangi güzel meyvelerden yiyebilirsiniz. Ya da kurutulmuş meyvelerden yiyebilirsiniz. Sonra mesela muza gelelim. Muz zaten karbonhidrat number one. Mesela antrenmandan önce tüketebilirsiniz böyle şeyleri. Ya da yemeklerin arasında mesela tüketebilirsiniz. Benim sevdiğim ananas. Bunları her gün sabahtan yiyorum. Mesela bu şekilde dörde bölebilirsiniz. Her sabah mesela bu 200 gram, 250 gram mesela ananastan yiyebilirsiniz. Çok güzel karbonhidratlar var. Bunu tüketebilirsiniz. Mesela burada değişik değişik meyveler. Bunların içinde hep karbonhidrat vardır. Nar mesela karbonhidratı çok yüksektir. Görüyorsunuz yine muz, çilek, bu gibi şeyler. Zamanı olursa zaten çileğin zamanıysa bunu tavsiye ederim. O zaman çilek gibi şeyler yiyebilirsiniz. Elma mesela. Sonra karbonhidrat nerede var? Bir bakalım bir. Kendim daha gezip bakmalıyım. Ama kesinlikle bir şeyler bulacağız. Peynirin yanından geçiyoruz yine. Tamam, bu buzluğun içine bir şeyler bulacağız mıyız? Bunların hepsi protein, protein, protein. Şuna bakalım bir neler varmış.
Karbonhidrattan sanki fazla yok gibi. <laughs> Bakmalıyız. Bakalım bir. Burada yine yumurtaların yanına geldik. Ve bakalım yumurtalar var. Değişik sütler var. Evet. Bakalım. Yok, bunlar hepsi protein. Protein, protein, protein. Görüyorsunuz. Hepsi protein. Az yağlı, çok yağlı protein. Değişik proteinler. Acıktım vallahi. Geze geze. Gerçekten de acıktım. <laughs> Sonra bakalım. Ha, ekmek. Ekmeğe gelelim. Bu şekilde siyah ekmek yerseniz güzel bir karbonhidrat tüketebilirsiniz. Ama burada size önerim beyaz ekmek yemeyin. Ekmek yerseniz o zaman siyah ekmekten yiyin. Mesela güzel bir karbonhidrat bilemiyoruz. Sonra bakalım neler varmış. Mesela bakın burada yine. Burada Vollkornbrot diyorlar. Siyah ekmek mesela. Şimdi fındık fıstık katıyorlar bazen. Bu mesela beyaz ekmek. Bunu fazla önermem. Şimdi diğerine bakalım. Bakın siyah ekmeğin, Vollkornbrot'un karbonhidratı bir dilim yerseniz 24 gram. Gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek. İki dilim yerseniz 48 gram. Bunu kahvaltıda bu gibi şeyleri yiyebilirsiniz mesela. Görüyorsunuz burada mesela tost ekmekleri falan var. Bunlar genellikle çok şekerli oluyor. Bunlara beyaz tost ekmeklerini fazla tavsiye etmem size. Burada yine değişik değişik siyah ekmekler. Bakın. Eiweißbrot. Protein ekmeği. Çok enteresan. Görüyorsunuz değişik değişik ekmekler var burada. Burada protein ekmeği olması lazım. Yani burada hep ekmek. Bakalım daha neler varmış.
Bu gibi şeyler mesela. Reiswaffeln diyorlar. Bilmiyorum şimdi bu Türkiye'de var mı? Ama bu da herhalde pirinçten yapılmış bir şey, bir ürün. Bakalım mesela 100 gram içinde karbonhidrat 81 gram var. Yani gerçekten bir tabak pirinç gibi. Gerçekten çok yüksek. Bu da zaten 100 gram. Bunu yerseniz bir tabak pirinç yemiş gibi olursunuz. Mesela yolda ne güzel yenir. Sonra bakalım. Neler varmış, neler varmış. Burada protein tozlarına yine geldik. Bakalım. Sonra burada Hafervollkorn. Bu da şey olması lazım. Yulaf ezmesi. Bu zaten bir numara. Bulk dönemimizdeyseniz eğer. Bakalım be ne kadar oluyor. Haferflocken. Bir porsiyonda 22 gram. 100 gram yerseniz 55.8. Gerçekten çok yüksek. Ve kahvaltıda bir sütle yiyebilirsiniz. Yani yoğurtla yiyebilirsiniz mesela. Görüyorsunuz. Bunların içine çok mesela şeker katkısı falan katıyorlar. Onlara dikkat edin. Cornflakes'ler falan oluyor. Onlara dikkatli olun. Cornflakes mesela buraya bakarsanız. Bunların çoğu zaten şekerli ya da Nesquik. Bu gibi şeyler şekerli oluyor. Bizim için en iyisi yulaf ezmesi zaten.
Hip-Hop Video?
Nein, nein, Fitness.
Was?
Fitness video.
Ach so, okay.
Ja. Sonra bakalım. Mısır. Mısırın içine bakalım. Mısırın içindeki karbonhidrat 130 gramda, yani bir porsiyonda 14 gram. Bu da iyi. Fena değil yani. Proteini de var az buz. Bu mesela salatanın içine katabilirsiniz. Burada mesela bakın burada fasulye. Ha, bu da çok enteresan. Fasulyeye bakarsak bakın bu beyaz fasulye. Karbonhidratı 100 gramda 13.2 görüyorsunuz. Kırmızıya bakarsak 11 gram. Evet, aşağı yukarı aynı zaten. Burada değişik mesela beyazdan kırmızısı karışık. Evet arkadaşlar, son şeyi gösteriyorum. Burada fasulye olması lazım.
Fasulyelerin diğerine bakarsak mesela 100 gramda 5 gram var. Tabii ki taze yerseniz daha güzel. Hele mesela bakın mercimek var. Mercimeğe bakarsak eğer ne kadar? Karbonhidratı, karbonhidratı 13 gram ve proteini 6.3. Burada değişik değişik mercimekleri yiyebilirsiniz mesela. Nohut var. Nohuta bakın. Nohut da mesela karbonhidratı gerçekten çok yüksek. 18 gram 100 gramda. Ya bu gibi şeyleri yiyebilirsiniz. Yine fasulye. Evet. Üstelik de öbür tarafta da pirinç pilav var, makarna var. O gibi şeyleri yiyebilirsiniz. Ve patates gibi şeyleri yiyebilirsiniz. Patatesi burada bulamıyorum. Ya sosise falan dikkat edin. Ha, bu proteindi pardon. <laughs> Proteinle karıştı kafam. Evet. Videonun da sonuna geldik çünkü mağazanın sonuna geldim. Burada bir şey kalmadı da. Evet, bulabildiğim burada bu kadar arkadaşlar. Sorularınız falan olursa eğer videonun altına yazabilirsiniz. Başka karbonhidratları nereden alabileceğinizi de belki daha cevaplayabilirim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşunuza gittiyse kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao. Anam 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 anam. İçim yanıyor bunları gördün mü? Allah. Ama şu anlık yok.